Başkan Burak Elmas transferleri açıkladı. Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas kulübün televizyon kanalına yaptığı açıklamada Fiorentina'dan Erick Pulgar'ı kiralık olarak kadrolarına kattıklarını, bonservisi elinde olan Bafetimbi Gomis ile de anlaştıklarını açıkladı. Elmas, Galatasaray T V'de yaptığı açıklamalarda Erick Pulgar'ı bedelsiz olarak sezon sonuna kadar ücretsiz olarak kiraladık. Buraya gelmesini ve resmi şekilde imzalarını atmasını bekliyoruz. Hazır, takımımıza katkı verebilecek bir oyuncu dedi. Fiorentina'nın iki bin on dokuz yazında Bologna'dan yaklaşık on üç milyon euro karşılığında renklerine bağladığı Pulgar, seksen üç resmi maçta sekiz gol atıp on iki asist yaptı. Burak Elmas transferi resmi olarak açıklanması beklenen Bafetimbi Gomis hakkında ise şöyle konuştu. Gomis Galatasaray'ı çok seviyor. Burada bitmemiş bir işi olduğunu söyledi. Takıma çok pozitif etki yapabilecek bir oyuncu. Ayrıca kendisi önümüzdeki sezonki yabancı oyuncu planlamamızda da uyan bir isim ifadelerini kullandı.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.